Günaydın arkadaşlar. Yine bir karavan sabahından merhabalar. Çayımız hazır. Şimdi kahvaltı zamanı. Manzaramıza da bakmak istersek şöyle. Burası Çanakkale Asos tarafında, yani Küçükkuyu'yla Asos arasında bir bölüm. Burada birkaç tane karavancı arkadaşım daha var ve burada beraber ikamet ediyoruz şu anda. Ee, deniz güzel. Bugün biraz rüz- bugün biraz rüzgarlı olmasına rağmen yine de girilebiliyor. Umarım öğleden sonra biraz daha sakinleşir deniz ve denize girme keyfinde burada yaşarız. Görüşmek üzere.